Oh be, akıyor bugün. Neyse, maşallah diyeyim de nazar değmesin. Alo. Ne? Lanet olsun. Yine mi patladı? Bana bak. Eğer roketin çevresinde sigara içiyorsanız sizi yakarım.
Günaydın Elon'cum. Bizim maaş bu ay yatmamış. Ne iş?
Ulan sen yararın yok, zararın çok. Bir de maaş mı vereceğiz sana?
Elon'cum sen ne diyorsun böyle ya? Ben senin yanındayım Elon. Bütün işlere ben bakıyorum. Bak sana poğaça aldım Elon. Senin bu yaptığına bak.
Ulan senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. İtibarımız iki paralık oldu. Poğaçalar neydi bu arada?
Ne olmuş olabilir sabah sabah Elon? Dur bir sakin ol. Üsküdar'da yeni sabah oldu. Üç tane peynirli, üç tane de zeytinli. İki de patatesli aldım Elon'cum.
Ver bakayım. Ulan sabahtan beri bekliyorum. Demek haberin yok. Roket düştü lan yine. Sen bu işlere nasıl bakıyorsun Tekir?
İşte bu. Tamamdır Elon. Her şey planlı. Merak etme.
Planlı mı? Lan bu nasıl plan? Roketin gitti. <laughs>
Of Elon. Tek boyutlu düşünüyorsun. Karışma. Ben de Elon. Sadece bize bir medya aracı lazım. Algıyı yönetmemiz için.
Ne? Neden böyle bir şey istedin?
Her şey plan dahilinde Elon. He, ama patron sensin. Ben burada demirbaş değilim. Gider K P S S sınavına girer, memur olurum. Olan sana olur Elon. Sen bilirsin.
Yok, yok, yok. Gitme. Tamam ama ne medyası, ne algısı?
Elon'cum, roketleri boşa mı düşürdük sanıyorsun? Tüm dünya SpaceX'i konuşuyor. İleride roketlerimiz başarıyla inince şampiyonluğunu kutlamak için sahaya inen Fenerbahçe taraftarları gibi kalacaklar.
Yani?
Yanisi şu Elon'cum. Twitter'ı satın alıyoruz. Artık kendi algımızı kendimiz yöneteceğiz. Dışarıda içine ne koydukları belli değil.
Ulan yine bir işe sürüklüyorsun ama hadi bakalım. Baştan söyleyeyim ama para yok.
Ne verirsen elden, o gelir senle Elon. Biraz para harcayacağız ki bize de bir geri dönüş olsun. Ayrıca ödemeyi yaparken şu karşıki pastaneye de uğra. Şu poğaçalara da ödersin.
Ulan onları da mı bana kilitledin?
Maaşımız yatmadığı için Elon maalesef hem ben nakit taşımıyorum biliyorsun.
Ulan bıktım senden. Neyse hallederiz.
Tam yetki istiyorum Elon.
Tamam verdim.
Söz uçar, yazı kalır Eloncuğum.
Ee, ne yapacağız?